Asgari ücret sekiz bin beş yüz altı lira olarak belirlendi. Şimdi gözler memur ve emekli maaşlarında. Peki memur ve emekliye ne kadar zam yapılacak, merak edilen önemli başlıklardan biri bu. Biz de ekonomist Sayın Muhammet Bayram'a soralım istedik. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Tunç Bey, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. E, asgari ücretten çok şimdi memur maaşları için enflasyon verileri baz alınır diye biliyoruz ama yine de bir etkisi olur mu yeni asgari ücretin oranı? Ne dersiniz, sizin beklentiniz ne yönde?
Evet, memurlar ve emeklilerimiz de aynı şekilde asgari ücrette yapılan zam kadar aslında kendine zam bekliyor. Çünkü hayat pahalılığı malum, enflasyon karşısında ücretler tahribata uğradı. Tabi burada bir önceki haberinizde de bahsettiniz, biz de hep bundan bahsediyoruz. Satın alma gücü eğer artırılmazsa, enflasyonla mücadele olmazsa bu artırılan zamlar da çöp olacak ve bu artıran zamlar da bir sonraki enflasyonla beraber eriyip gidecek. Ama burada memur ve emeklilerimiz için devletimiz pozitif bir ayrımcılık yapmış. O da ne? Enflasyon olmasa dahi memurlarımız için toplu iş sözleşme zammı var. Yani yüzde sekizlik iki bin yirmi üç Ocak ayında yüzde sekiz artı enflasyon farkı alıyor. Memur emeklilerimiz ve memur emeklilerimiz ise direkt enflasyon farkı kadar fark alıyorlar. Bir önceki dönemde yani Temmuz ayı başında yüzde kırk iki nokta otuz beş emeklilerimiz zam aldı. Memurlarımız ise toplu iş sözleşmesi hesaplamasına kaynaklı olarak yüzde kırk bir nokta altmış dokuzluk zam aldı. Ama o dönemde biliyorsunuz asgari ücretler yüzde otuzluk bir zam almıştı. Her ne kadar asgari ücretin belirlenmesi enflasyona kadar olmasa da. Dün hepimiz beraberce yaşadık ve gördük. Bizim enflasyon hesaplamamız yüzde kırklar olsa dahi, yani bir önceki dönemin alınmayan enflasyon farkıyla beraber bir önceki döneme kadar döneme göre yüzde yüzlük bir artış yapıldı Tunç Bey. Yani iki bin yirmi bir yıl sonu itibariyle belirlenen dört bin iki yüz elli üç T L üzerine yüzde yüzlük bir zam yapıldı. sekiz bin beş yüz T L yükseltildi. Memurlarımız da yine aynı şekilde bu beklentiye aslında girdi. Ama memurlarımız için kanuni olarak alabilecekleri bir tutar var Tunç Bey. İlk önce ondan bahsedelim.
Lütfen.
Toplu iş sözleşme zammı artı enflasyon farkı. Şu anda Aralık enflasyon daha çıkmadığı ve belli olmadığı için onu hariç tutarak söylüyoruz. Şu anda memurlarımız, emeklerimiz, emeklerimiz yüzde on beşlik enflasyon farkı, yani zammı ceplerine bilsinler. Ama bununla beraber de bir önceki dönemde her nasıl iki buçuk puanlık bir sosyal refah payı düzenlemesi yapıldıysa yine aynı şekilde asgari ücretler için artan bir düzeyde sosyal refah payı düzenlemesi yapıldıysa ki o da yüzde on dört ile yüzde on altı arasındaydı. Yine aynı şekilde yüzde on beşlik bir sosyal refah payı düzenlemesinin de yine memurlar için yapılacağını düşünüyorum Tunç Bey.
Hı hı.
Şu andaki zam yüzde on beşler seviyesinde ama bir yüzde on beş daha koyulursa yüzde yirmi beş ila yüzde otuzluk bir zammın memurlara gelebileceğini düşünüyorum.
E, buradan hareket edersek en düşük memur maaşı ne kadar olur? Rakamsal karşılığı ne olur bu yüzde otuzun?
Evet, yüzde otuz üzerinden cevap verirsek en düşük memur maaşı şu anda e, Temmuz ayı itibariyle dokuz bin yüz beş T L, yüzde otuzluk zam olursa on bir bin sekiz yüz otuz altı lira. Bu da bir önceki dönemde en düşük memur maaşı altı bin dört yüz lira seviyesindeydi. yüzde yüze yakın bir zamma tekabül eder.
Evet.
Asgari ücrette olduğu gibi. Yine en düşük memur emeklisi yüzde otuzluk bir zam olursa yedi bin dokuz yüz bir T L alacak. Esnaf emeklisi yüzde otuz olursa beş bin dört yüz elli dört T L alacak. S S K iki bin öncesi altı bin üç yüz yirmi yedi T L alacak. iki bin sonrası dört bin beş yüz elli alacak. Yine tarım işçisi Bağkur Tarım dört bin beş yüz elli, Bağkur esnafı ise beş bin dört yüz elli dört T L alacak Tunç Bey, yüzde otuz olursa.
Peki Sayın Bayram, şimdi bu dört binler, beş binler seviyesindeki e, maaşları da e, telaffuz ettiniz. Şimdi en düşük e, maaşın, asgari ücretin sekiz bin beş yüz altı lira olduğu bir yerde bu dört binler, beş binler e, biraz sıkıntı yaratır mı? Ne dersiniz?
Evet Tunç Bey, çok iyi bir noktaya temas ettiniz. Burada zaten Türk İş'in masadan kalkması taleplerinden birisi de buydu. Türk İş diyordu ki en düşük memur maaşı ve emekli maaşları da asgari ücrete kadar yükseltilsin diyordu ama bunun olması pek mümkün değildi. Ama bir önceki dönemde iki bin beş yüz T L olan en düşük memur emekli maaşı üç bin beş yüz T L yükseltildi. yüzde kırklık bir artışla. Ben şu an üç bin beş yüz T L olan en düşük emekli maaşının beş binler seviyesine gelmesini bekliyorum Tunç Bey. Yani şu anda üç bin beş yüz T L'nin dört bin beş yüz T L'nin pek bir hükmü kalmadı. Bir de şunu ekleyelim Tunç Bey. Asgari ücretliğine yapılan zammı işverenimiz karşılayacak. Devletimizin karşılamak durumu söz konusu değil.
Evet.
Devletimiz sadece burada yüz T L olan desteği iki yüz elli T L yükseltti. Devletimiz bu dönemde enflasyondan kaynaklı olarak kurumlar vergisinden, K D V'den ve diğer vergilerden çokça vergi topladı. Yine aynı şekilde yeniden değerleme oranı yüzde yüz yirmi iki olarak belirlendi. Bazı kalemler tabii indiriliyor. O yüzden devletimiz burada biraz daha cömert davranacaktır düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bayram. Güzel bir hafta sonu diliyoruz size.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. İyi hafta sonları.
Sağ olun.